Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben süperim. Bugün soru cevap videosu çekeceğim. Ama okula giderken çekeceğim. Şu an okula da geç kalıyor gibiyim. O yüzden hızlı sürmek zorundayım. Normalde kafamda şey vardı. Havanın rüzgarına bağlı olarak beni duyamayacağınız için rüzgardan dolayı. Beni rüzgardan dolayı duyamayacağınız için otobana çıkana kadar birkaç soruyu cevaplamak. Ondan sonra da birkaç soruyu cevaplamak vardı da. Bilmiyorum, duruma bağlı. Yani hızlı gideceğim için yine duyamayacaksınız. Geç kalmasam neyse de hadi. Geç kalıyoruz be abi. Ben şimdi hemen hızlıca birkaç soruyu cevaplayayım. Kalan da okulun çıkışında cevaplayacağım. Bu hem gazlama hem soru cevap olacak. Siz bir abone olup videoyu beğenip like atarsanız aynı şey zaten. Bir de yorum attınız mı? Hype, Üyelik müyelik çok mutlu edersiniz. İlk sorudan başlayayım. Ama bekleyin. Hop. Çok kıvırdık aynayı. Ayna çok gevşedi. İlk soru. Kullandığın kamera ne? Hemen cevaplayayım. Hero on bir Black kullanıyorum. Çok da memnunum. Fiyatını hatırlamıyorum da on beş bin lira civarı falan. Ben ikinci el aldım. Toplu aldım. Aparatlarıyla beraber işte göğüs, göğüs için, kafaya takmak için falan filan. on iki buçuğa geldi bana. Sıfırın o fiyatları da on beş on yedi falandı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Belki artmıştır. Ondan sonra ikinci, üçüncü soruyu artık okul çıkışı cevaplayacağım. Buradan sonra beni hayatta duyamazsınız. Geç de kalıyorum zaten. Haydi görüşürüz.
İkinci soruyu cevaplayayım. Aynaları nereden aldın? Çok sık geliyor bu soruda. Hem Instagram'dan geliyor hem YouTube'dan geliyor. Aynaları ben Çanakkale'de bir tane yerden aldım. Motor aksesuarları satıyor. Reklam değil, adı Demir Motor. Reklam değil, asla değil. Oradan aldım. Yani internetten falan almadım. Link bırakamıyorum. Onu söyleyeyim. Abicim otobüs. Servis. Burada durulur mu? Gözünü seveyim ya. İşte aynalarımı şeyden aldım. Dükkandan aldım yani, internetten almadım. Üçüncü soru. Soruyu hatırlamam lazım. Aynalar sıkıntı çıkartıyor mu diye de çok soruyorsunuz. Evet, aynalar sıkıntı çıkartıyor. Benim bir yıldan beri takılı. Ama daha ne oldu? İki kere falan durduruldum. Onun dışında da pek de bir şey olmadı. Ya iki kere dur, aynalar için iki kere sorguya çekildim. Aynaların nerede falan filan. Tabi bu polisten polise de değişiyor. Bana ceza yazmadılar. Ama normalde men ediyorlar aynalardan dolayı. Yani takacaksanız men edilme riskini göze alarak takın. Onu diyeyim size. Tabi polisten polise değişiyor. Onun dışında diğer kalan soruları da çıkışta cevaplarım, çünkü soruları da unuttum. Evden çıkmadan önce bakmıştım da. Bir tık unutkanlık var. O yüzden onları çıkışta cevaplayacağım. Şimdi burada ben bir durak piyasası yapayım. Oradan da bir derse geçeyim. Kalkmaz ki. Of, gözümden yaş aktı. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi A V M'ye gidiyorum. Hava buz.
Neyse ben sorularıma devam edeyim de şu an çok donuyorum. Oo, hava buz gibi. Ha, soruları da hatırlamıyorum, bakamadım o sıra. Ben şimdi motorun artı ve eksi yönlerini anlatayım. Öyle şey yaparız. Anladınız siz. Şimdi drift l almak isteyen vardır aranızda. Çok soran da oluyor zaten. Falan filan soruyorlar. Neydi ya o? He? Artı ve eksi yönleri. Söylüyorum. Fiyat performans. Yakıtı iyi. Görünüşü güzel. Parçaları her yerde bulunuyor. Abi artıları bu. Konforlu, güzel. Yani ben memnunum. Eksileri hızı yetersiz gelir. Onu söyleyeyim. Başka ne eksisi var? Yani bilmiyorum, benim için başka da bir eksisi yok. Benim için artı ve eksi yönleri böyle. Alınır mı diye sorarsanız abi ben yine alırım. yüz yirmi beşlik alacak olsam ben yine bunu tercih ederim. T V S, tamam, T V S çok daha sağlam. Daha dayanıklı, daha hızlı bir motor. Ama ben bunu görünüşü için alıyorum. Ben bunun görünüşünü seviyorum. T V S'nin görünüşü çok kötü. Onun dışında başka soru. Abi soruları hatırlamıyorum. Vallahi soruları hatırlamıyorum. yedi sekiz tane sorum vardı. Hava çok soğuk. Siz bir abone olun. Beğenin, yorum atın. Hype atın. Üye olun. Ee, bildirimleri açın. Başka ne vardı? Soru hatırlamam lazım. Burnum akıyor. Abi bu ayna nereye bakıyor be? Heh. Onun haricinde ne var? Abi vallahi unuttum ya soruları. Harbi unuttum. Neyse arkadaşlar ya bu video olsun böyle. Gazlamasal. Gazlamalısal. Ya siz daha çok soru yazın. Bu videonun altına bir sürü sorular yazın. Ben sadece bu videoya yazılan soruları çekeyim. Normal bir zamanda. Böyle unutuyorum çünkü. Ayıp oluyor size de. Siz anladın. Siz bu yorumun, bu videonun yorumlarına yazın. Ben ona göre çekeceğim size video. Siz üzmeyin canınızı. Sıkmayın canınızı. Bendesiniz.
Arkadaşlar merhaba. Kanalın üçüncü videosuna hoş geldiniz. Ya üçüncü videosu diyorum ya. Videonun üçüncü kısmı. Yine soru cevaba devam edeceğim. Şimdi soruları hatırladım çünkü. iki üç tane sorum kalmış zaten. Onlar da hava filtresiyle alakalı. Onları da cevaplayayım. Video çok kısa olmasın. Ama önce şu sinebi atayım. Tamam. Sorulara da bakayım da. Tamam. Giderken soruları cevaplayayım. Sonra yine küçük bir gazlama olur. Hatta burada durduğum yerden cevaplayayım da rüzgar yokken. Buyurun. Şimdi çok karanlık da olabilir. Kameranın I S O'sunu ayarlamadım. Kaçıncı soruda kaldığımı hatırlamıyorum. Diğer sorum hava filtresiyle alakalı. Ya hava filtresi, hava filtrem şu an sökük değil, kapağı açık. Ses yine aynı. Çok. Zararı var mı? Değer mi? Ceza yer miyiz? Bunları cevaplayayım. Moto, motora zararı tabii ki var. O süngeri sökerseniz daha çok vardır. Kapağı sökünce ne kadar vardır bilmiyorum. Ee, onun dışında zararı vardır. Bu bir gerçek. Tabii sadece kapağı sökerseniz bu zarar azalır. Onun dışında ceza yer misiniz? Yani ben yeriz diye biliyorum. Ama birçok kişi yorumlarımda da yazıyor. Ceza yemezsin diyor. Yani bu sesten polisin yanından böyle geçsen yememen bilmiyorum, garip. Bence yersin. Ama birçok kişi yemiyorsun diyorsa vardır bir bildikleri diyorum. Geçiyorum. Yararı var mı? Belki küçük bir performans artışı olabilir. Ben hissetmedim. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü daha rahat hava girişi çıkışı falan oluyor. Onun dışında başka ne kaldı ya? Bu kadar ya işte. Ops. Onun dışında yaşım. Yaşımı soranlar var. on sekiz yaşındayım. Motordan da memnunum. Tavsiye ederim almanızı. Tabii konfor ve görünüş için alacaksanız, hız, hız için istiyorsanız almayın daha iyi. Gidin T V S alın. T V S bundan daha sağlam. Onu da bilin. Bu yaptığım hareketleri de yapmayın. Şimdi eve kadar da gazlayacağım. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen geçebilir. Orası size kalmış. Ama ben izlemenizi tavsiye ederim. Yani bu ses için izlenir. Tesla sen geç. Sen benim dostumsun. İki tane Tesla geliyor. Alayım mı kartınızı? Nasıl geçeceksin ki buna?
Vizörü kapatıyorum. Gözüm yaşardı. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, yorum atmayı, hype atmayı, üye olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet.